Arkadaşlar herkese selam. Uzun bir aradan sonra bu videoyla karşınızdayım. Önce hepinize hayırlı ve huzurlu, mutlu bir hafta sonu diliyorum. Herkesin keyfi yerindedir inşallah. Kötü bir şey yoktur. Hayat güzel bir şekilde devam ediyordur inşallah. Sağlık da yerinde olması lazım tabii. Hepinizin sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Güzel bir cumartesi günü olsun inşallah hepimiz için. Arkadaşlar, Türk sineması ile ilgili olan paylaşımlarıma devam ediyorum. Şimdi ben sabah kuşağında doğru dürüst televizyonu falan açıp izleyen birisi değilim. Yani o saatlerde zaten beni çok ilgilendiren bir şey yok. Televizyon kültürüm de artık gün geçtikçe daha azalıyor. Daha ziyade film ve dizilerle ilgileniyorum. Yabancı dizilerle. Güzel Türk dizisi olursa tabii ona da hayır demiyorum. Son günlerde sabah kalkıp kahvaltımı ederken bir program var biliyorsunuz. Bir tane değil, 3-4 tane aynı şekilde çekilen program var. İşte kaybolanlar, kaçanlar, göçenler, onları takip eden programlar var. Aileleri geliyor, arıyor, tarıyor falan. Göz ucuyla seyretmeye başladım ama son zamanlarda bayağı bir tanesine takıldım. Merak da ettim, takip etmeye başladım. Şimdi işin o tarafına biraz sonra geleceğim. Konuyla alakalı bir film geldi hemen aklıma. Bu film 1984 yılında çekilmiş. 35 milimetre renkli olarak çekilmiş. Erler film yapmış. Yönetmenliğini Orhan Elmas yapmış. Senaryosunu Erdoğan Tünaş yazmış. Görüntü yönetmeni Çetin Gürtop'muş. Başrollerde Tarık Akan, Ahu Tuğba, Nilgün Saraylı. Yan rollerde epeyce kalabalık bir kadro var. Mehtap Ar'a kadar, Eray Özbal'a kadar, Coşkun Göyen'e kadar kalabalık bir kadroyla çekilmiş Kayıp Kızlar filmi.
Filmde genç kızlarımızın bazı zaaflarından en sonunda başına neler geldiğini görüyoruz. Ahu Tuğba başrolde. Güzel bir kadın, güzel bir kız. Kolej falan okumuş. Üvey babasının tacizlerine maruz kalıyor. Evden kaçıyor. Bir arkadaşının yanına gidiyor. Onun aslında mankenlik yaptığını zannediyor ama o aslında manken değil. Kötü yola düşmüş birisi. Ahu Tuğba'yı da o kafilenin içerisine katarak hayatlarına devam ediyorlar. Bu düştükleri batak müthiş bir batak. Yani sonradan farkına varıp da kurtulmak da o kadar kolay değil. Zaten ilk başta Ahu Tuğba'ya, yani Lale'ydi adı yanılmıyorsam orada. Lale'ye önce uyku ilacı verip tecavüz ediyorlar. Ondan sonra da kamerayla filmini çekiyorlar, şantajla pazarlamaya başlıyorlar. Eğer ses çıkartırsan şöyle yaparız, böyle yaparız. Zaten genelde kullanılan taktik budur. Zaten Lale'nin de üvey baba tacizinden dolayı sıkıntısı var. Eve dönmek istemiyor. Bunlarla mücadele etmeye and içmiş de bir polis müdürümüz var. Bu Tarık Akan. O da Lale'yi tanıyor. Oradan kurtarmaya uğraşıyor, buluyor, ailesine haber veriyor. Ailesi hiç ilgilenmiyor. Olaylar zinciri böyle devam ediyor. Sonra kurtulmaya çalışıyor, kurtulamıyor. Bir ara kurtuldu gibi oluyor, tekrar onların eline düşüyor. Nuri Alço da var bu arada. Ha, unutmayalım tabii, bu işlerin başındaki adam da Nuri Alço. Nuri Alço alıyor, onu kaçırıyor vesaire. Sonunda bir punduna getiriyor Leyla, kendisini pazarlayan adamı vuruyor. Ne pahasına olursa olsun kendi de ceza almayı göze alıyor ve vuruyor. Şimdi böyle genç kızları ilgilendiren toplumun büyük yaraları bunlar. Cahilce hareket etmek, genç kızlığının, yani erkeklerde delikanlılık, kızlarda işte o genç kızlık, içlerinin kıpır kıpır olduğu, kanlarının kaynadığı zamanlar. Özellikle ekonomik durumu bozuk olan kızlarımızda maalesef bu gece hayatının ışıltılı yaşantısı, lüksün onlara verdiği haz, Bir de yokluk var. Bunları görünce hemen oraya doğru başlarına neler geleceğini düşünmeden o grubun içerisine katılıyor ve hayatları maalesef en sonunda kötü oluyor. Ya bir köşede buluyorlar ölüsünü veya perişan bir şekilde uyuşturucuya alışmış sokak köşelerinde kalıyor. Yani sonları felaket oluyor. Bu Kayıp Kızlar bunu işlemiş, güzel de işlemiş. Tarık Akan falan zaten oyunculuğu konusunda konuşacak fazla bir şeyimiz yok. Bana göre o konuyla ilgili çekilmiş en güzel filmlerden bir tanesi. Şimdi konuyu bu filmden, bu günümüzde seyredip de rahatsızlık duyduğum şeye bağlayacağım. Arkadaşlar, kendi ilini terk etmiş, başka bir ile gelmiş. 24 yaşında genç bir kız. Üniversite okuyan. Burada kendisinden yaklaşık olarak 30 yaş büyük bir adamla tanışıyor. 30 yaş büyük. Ve bu adamla sevgili oluyor. Adamın tabii maddi imkanı yerinde. Kendisini iş adamı olarak tanıtıyor zaten konuşmalarında. Korumalarım var diyor. İşte iş yerlerim var, parası var, pulu var. Evli, normal evli. Bir de imam nikahlı eşi var. O yetmiyor. Bu 24 yaşındaki kızla da beraber yaşamaya başlıyor. Kıza ev tutuyor. Çeşitli imkanlar sağlıyor. Cebine para koyuyor. 30 yaş büyük bir adam bu kızla yaşıyor. Şimdi gelelim işin kız tarafına. Benim son zamanlarda anlayamadığım bir şey var. Anlamakta da güçlük çekiyorum. Bu sosyal medyada, Facebook'ta, TikTok'ta, orada, burada tanışıp da hiç ne olduğunu bilmediği, deli midir, sapık mıdır, manyak mıdır, hırlı mıdır, hırsız mıdır sormadan kızlar 20 yaş, 18 yaş, yani yaşlar çok enteresan. Kızlar gidiyorlar, burada tanıştıkları insanlarla buluşuyorlar.
Onlarla tanışıyorlar. Onlarla arkadaşlık yapıyorlar, hatta yaşamaya başlıyorlar. Ondan sonra başlarına gelmedik felaket kalmıyor. Yani bunu tabii genelleştirmiyorum. %100'ü değil ama %90'ı böyle arkadaşlar. Ya benim anlamadığım, bu yaşta bir genç kız bu cesareti nereden bulur? Nasıl gidersin sen hiç tanımadığın bir insana, şu sosyal medyada gördüğün birisiyle arkadaşlık yapıp onun yanına gidip onunla beraber kalıp, yani akıl alacak gibi bir şey değil. Ya biz de 80 yaşında değiliz. Biz de o çağları geçirdik ama gerçekten bizim zamanımızda zaten sosyal medyada böyle değildi. Yoktu. Yani biz tanımadığımız birisinin yanına erkek olduğumuz halde gitmeye korkar, çekinirdik. Karşı cinsten birisinin. Şimdi bu insanlara mı bir cesaret geldi? Bu kızlara mı bir cesaret geldi? Bu şeyi kendilerine nereden, nasıl buluyorlar? Ben bunu bir türlü düşünüyorum, düşünüyorum, anlayamıyorum. Nasıl bir korkusuzluk? Ama bakın sonunda neler oluyor. Sonu hep hüsran. Yani 1000 olayda belki 2 tane mutlu son var mı bilmiyorum. Bir de zaten mutlu son olup olmaması da işin şeyi. Yani bu cesaret, bu tanımadığı insanlarla bu şekilde <coughs> diyaloğa girmek, ilişkiye girmek gerçekten çok düşündürücü ve sonu maalesef çoğunun çok kötü bitiyor. Ben şimdi bu kızlara sormak istiyorum ama yani bunu nasıl yapıyorsunuz? Ve bu bahsettiğim kız 24 yaşında kız, nitekim bir akşam o adamla tartışıyor. Burada otobanın kenarında arabadan fırlıyor, iniyor, karşıya geçmek isterken bir araba çarpıyor, paramparça oluyor, ölüyor. Yanındaki adam da onun o halini görünce ambulans geliyor, adam hiçbir şey söylemeden basıyor gidiyor. Korkuyor, çekiniyor, her neyse. İşte gördünüz mü sonunda olanı? Ve işin daha enteresan bir tarafı var. Daha enteresan tarafı şu. Bu kızın anası babası bu 30 yaş büyük adamla beraber yaşadığını biliyorlar. Ya bunlar da ne hikmetse bugüne kadar ses çıkarmamışlar. Ya arkadaşlar nereye gidiyoruz? Yani bu benim aklım almıyor böyle şeylere. Yani herkesin kızı, kardeşi bir şeyi vardır. Bir insan kızını bu şekilde görüp de nasıl engel olmaya çalışmaz? Niçin sesini çıkartmaz?
Hadi kız cahildi. Kızın da cahil olduğuna da pek şey yapmıyorum. Kız da yani okul okumuş falan belli bir yere gelmiş bir insan. Yani hangi tarafından tutarsanız tutun felaket bir durum. Gerek kızın ailesinin yaptığı, gerek kızın yaptığı. Şimdi adama gelince, ya sen koskoca bir adamsın. O senin aşağı yukarı torunun yaşında, kızın yaşında. Hadi torunun demiyorum, kızın yaşında. Böyle bir şeye giriyorsun. Peki bir yere kadar şunu da kabul ederim. Tamam, yaş farkı o kadar önemli değil diyelim. Yani çok iyi anlaşır. Onu kendine bir ne derler böyle hep bir <coughs> şey rolü vardı. Yani onu rol model olarak görür, büyük olarak görür. Ona akıl veren, iyi davranan, yaşı büyüktür ama iyi bir insandır. Ona çok şey veriyordur, katıyordur manevi olarak da. Hadi onu da bir tarafa atalım. Yani atmayalım da atalım bu duruma bakarak. Atalım, onu da bir tarafa atalım. Ya bu adam iki tane karısı var zaten. Adam zaten bu işlere meraklı bir adam. Bu adama sen nasıl güvenip de bu adamın tuttuğu evde oturabiliyorsun? Ondan para alıp geziyorsun, yiyorsun, içiyorsun. Yani ben anlayamıyorum. Adam zaten bana göre bu yaptığından ya büyük ahlaksız, büyük ahlaksız. En büyük ahlaksızlığı da dediğim gibi hepsini bir tarafa bıraktım. Evli değilsin, evlenirsin o zaman ondan. O da yok. Çünkü evli zaten. Peki kız senin arabandan iniyor gidiyor orada araba çarpıyor, paramparça oluyor. Ondan sonra sen hiç sesini çıkarmadan o alandan milletin arasından sıyrılıp hiçbir şey bilmiyormuş gibi ayrılıyorsun. Basıyorsun gidiyorsun. Ondan sonra televizyona çıkıyor, kendini savunmaya kalkıyor. Ya şimdi arkadaşlar burada kimi suçlayalım biz? Yani hangisini daha çok suçlayalım? İşin aslı şu. Ben etrafımda da çok şahit oluyorum bu olaya. Yani sırf o televizyonda gördüğüm falan değil. Genç kızlarımız gerçekten, gerçekten hele ekonomik durumu bozuk bir ailenin kızıysa bu basın yayın yoluyla, sosyal medya yolundan o kadar çok şey pompalı, o kadar çok şey görüyorlar ki bunları merak ediyorlar. O hayatı, o renkli, ışıltılı hayata bir an önce girmek istiyorlar. Ama bilmiyorlar ki Öyle olmuyor bu işler. Her şeyin bir bedeli var. Hiç bedel ödemeden bir şey yapamazsın. Çalışıyoruz, didiniyoruz, bakın herkes için söylüyorum. Millet sabahın 6'sında fabrikaya gidiyor çalışmaya, iş yerine gidiyor. Akşam 8'de geliyor yorgun argın. Kazanıyor. Ama bedelini ödüyor. Bedelini ödüyor. Hasta oluyor, öyle oluyor, böyle oluyor. Her şeyin bir bedeli var. Şimdi bu hayata böyle girilmiyor arkadaşlar, kızlar. Bu hayata böyle girilmiyor. Ve o hayata girmek için de birisini arıyorsanız o insanların arasında belki 100 binde bir kişi iyi niyetle davranır size. Belki 10 binde bir kişi. O hayatın bir bedeli, bir karşılığı var. Ve bu ödediğiniz karşılık da sizi ömür boyu, ömür boyu başı önünde gezdirir. Daha kötüsü hayatınızdan olursunuz. Yani beni seyreden insanların arasında genç kızlar yok zaten, biliyorum da. Beni duyduklarını da zannetmiyorum. Ama lütfen ve lütfen akıllarını başlarına toplasınlar. Yani cahillik diyeceğim, artık cahillik de kalmadı. Her şeyi görüyorlar. Okuyorlar, işitiyorlar, programlar var. İşte anlatıyorum. Sabah programlarında bunları gayet güzel anlatıyorlar. Yapmayın, etmeyin diyorlar. Ama bir bakıyorum her gün yeni bir şeyle karşılaşıyoruz. Her gün. Gerek dediğim gibi seyrettiğim şeylerde, gerek etrafımda. Gencecik kızlar ya da iki kız tutuyor, evlerini terk edip işte geçim sıkıntısı, o bu, babam ters davrandı, annem şöyle dedi falan filan. Olmayacak şeyler yapıyorlar. Değmez. Gerçekten değmez. Yani o ışıltılı hayat, renkli hayat dediğiniz şeyleri boş verin onları. Yani bir evde sıcacık, sizi seven büyüklerinizle, kardeşlerinizle oturun. Bir ekmeği dörde bölün yiyin ama oraya o şeyin peşine gitmeyin. Giderseniz %99.9 bir bataklığın içine düşersiniz. Bataklığın içine düşersiniz, yaşarsanız ne ala, sonunuz işte böyle olabiliyor. Genelde de oluyor. Yani o Kayıp Kızlar filmi, oradan başladım olaya. Bu ikisini bir arada anlatayım dedim. Gerçekten ibret alınacak filmler bunlar. Daha da var. Eroin hattı var, o var, bu var. İşte uyuşturucuya alıştırılan kızlar var. Türk sinemasında da, Yeşilçam sinemasında da bir 70'li senelerde çok güzel bir kız vardı, Melek Ayberk diye. Güzellik yarışmasında da birinci olmuştu. Maalesef o hızlı yaşamı sevmesi, biraz da dış şeylerin etkisiyle çabucak kandırılıp en son Beyoğlu'nun arka sokaklarında uyuşturucu dilenecek hale gelmiş bir vaziyette yaşamaya başladı ve sonunda genç yaşta, gencecik yaşta öldü gitti. Yani bunlar hepsi önümüzde birer örnek. Onun için kızlarımızın çok dikkat etmesi lazım. Ya resmen acıyorum, üzülüyorum. Ama elimden bir şey gelmiyor. Çünkü bunları kendilerine ne kadar anlatırsak anlatalım, bunlar bunu anlamıyorlar. Anlamamakta direniyorlar. Bilmiyorum yani, konu oradan açıldı. Bunu anlatayım istedim bugün. Aslında söylenecek o kadar çok şey var ki bu konuda. Çok şey var. Özellikle gençlerin uyuşturucu konusunda. Yani etrafımızda canlı canlı örnekleri var. Öyle bir tane, üç tane, beş tane değil, yüzlerce, binlerce var. Her şeyin başı tabii dediğim gibi eğitim bir, ekonomi iki. Yani maddi imkansızlıklar umutsuzluğa sürüklüyor insanları. Bu umutsuzluğun sonucunda da işte iş buralara kadar gidiyor. Ama dünyanın en güzel şeyi bir kuru ekmeği yiyip, şurada musluktan, çeşmeden suyunu içip adam gibi yaşamakta. Yoksa umutsuzluğa kapılıp da bu batağın, bu kepazeliğin içine düşmenin bir alemi yok. Yani bu konuda üzüntümü dile getirmek istedim. Onu da bir konumuz hep olduğu için bir Yeşilçam filminden birlikte anlatayım dedim. Onun için annelere, babalara gerçekten çok iş düşüyor. O çocukları söylenenleri anlamaya başladığı yaştan itibaren çok sıkı şekilde tembihleyip, örnekler gösterip bu şekilde olmamalarını sağlamak. Yani bir çocuğu dünyaya getirmek çok kolay ama o çocuğu büyütmek çok zor. Bu durumda da anne babalara, velilere, büyüklere büyük işler düşüyor. Arkadaşlar bugün bu konuyu işleyeyim dedim. Çünkü toplumun yarası, hele son zamanlarda bu genç kızların haberleri gerçekten çok üzücü, çok yaralayıcı. İnşallah herkes aklını başına toplar da her şey düzelir.
Başka söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bu karamsar konudan çıkalım. Size hepinize saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Yarın yeni bir videoyla karşınızda olacağım inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.